Duruşmanın başlamasına bir saatten fazla var daha.
Sabret biraz, sabret. Abi biz de şeyi konuşalım. Çıkınca ne yapacağız? Kaptanı alacağız, eve mi götüreceğiz, ne yapalım?
Vallahi bilmem. Derya sen babana bizim evden bahsettin mi?
Yok abi, sadece büyük bir evin olduğunu söyledim.
Yani abi eve çağırmak biraz tehlikeli değil mi ya?
Ya Derya yanlış anlama. Babanın başımızın üzerinde yeri var da. Şimdi Doğan'ı götürdüğümüzde hatırlıyorum. Mahalleli bir ton soru sorar yani.
Hayır yani sonuçta bizi bırak. Adamın bizim bu çete muhabbetlerinden falan da haberi yok ya. Böyle içeriden çıkar çıkmaz canı sıkılmasın, kafası karışmasın bence.
Evet haklısınız. Onu mahalleye götüremeyiz. Yani durumu da öğrenmemeli ayrıca. O zaman ben de Bodrum'a gideyim onunla.
Aa, olur böyle şey ya. Daha yılbaşını kutlayacağız, tombala oynayacağız, rakamların üzerini mandalina ile kapatacağız.
Tabii tabii herkes seni sorar, orada olman lazım.
Aynen öyle. Zaten hep beraber sonra terk edeceğiz mahalleyi.
Bana bak, babanı şimdi göndeririz mis gibi Bodrum'a. Sen de yılbaşında atarız otobüse. Allah Allah. Sensiz veda olur mu ya? Manyak manyak konuşma.
Neyse babam inşallah bir çıksın da sonra konuşuruz, hallederiz. Ya bir şey söyleyeceğim. Babam çıkınca restorana götürelim mi onu? Böyle onun en sevdiği yemekleri yapmak istiyorum.
Tabii.
Heh, iyi düşündün bak bunu.
Belgeleri avukata vermemiz lazım. Gitsek mi artık?
Tamam. Zeynep kızım sen bizim minibüste bekle. Hadi.
Her şey tamam değil mi Halit Bey?
Tamam Derya Hanım. Şu an her şey yolunda, merak etmeyin.
Her şeyin birer nüshası bende var zaten.
Derya. Bak kim geliyor.
Babacığım.
Derya. Kaptan gülmeye devam. Gülmek nasıl bir eylem sen iyi bilirsin.
Allah'ın izniyle bugün bu iş hallolacak artık ya, tamam.
Sıra bizim galiba. Sorsana Ferdi.
Bizimmiş abi.
E hadi bakalım. Hadi kızım. Kendi gelememiş görüyor musun?
Gereği düşünüldü. Şikayetten vazgeçilmesi sebebiyle tutuklu sanık hakkında ceza verilmesine yer olmadığına ve sanığın tahliyesine karar verildi.
İşte kaptan, benim yeni dükkan, Çin lokantası.
Güzel olmuş Kandemir ama bir milyon lirayı bu dükkan sayesinde mi topladın?
Canım dükkan ekstra kazandırıyor bizim Çinlilerle her türlü ithalat, ihracat, al ver, al ver.
Aa, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bahsettiğin ortak bu mu Kandemir?
Evet, Şanlı benim küçük ortağım.
Kandemir abi, bu bey kim?
Ali Rıza Kaptan benim en eski dostum.
Ben Derya'nın babasıyım.
Aa, nasıl yani? Derya'nın babası?
Misafire hiç hao denir mi hiç öğretemedik buna. Altı aydır hiçbir şeye şaşırmadım. Buna mı şaşırdın?
Ee, Babacığım şöyle gel oturalım.
Şapşik şimdi.
Ben sana en sevdiğin yemekleri hazırlayacağım şimdi, tamam mı?
Seni gördüm ya, yemek yemesem de olur kızım.
Kaptan gel şöyle soluklanalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?